Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de anladı sizin bu dediğinizi. O vakitten haberi var her şeyden. Feinkâne eğer olursa, la mahalete, çaresiz olursa, yani ne demek? Efendim, yani benim imkanım yok, ben öyle iki üç lokmayla ayağa kalkamam hoca efendi. Yataktan çıkamam. Gözüme duman gelir böyle, göremem. Eğer diyor mutlaka yiyeceksen fesülüsün, mideyi üçe böl. Mide ne kadar? Yumruk kadar. Ama elastikidir. Bayağı açılıyor. Üçte birini litami, yemeğine ayır. Ayırsın. Ve sülüsün, üçte birini lişarabihi, içeceğine ayırsın. İşte sudur, ayrandır falan neyse. Ve sülüsün, üçte birini nereye ayırsın? Li nefesihi, nefesine ayırsın. Midenin üçte biri boş kalacak. Neden? Rahat nefes almak için. Biz niye tıkanıyoruz yemekten sonra? Üçte üçünü yemek dolduruyoruz. Suyu da midenin dışına akıtıyoruz. Yer kalmıyor içeride. Nefesi de hepten boğazımızdan alıyoruz. İçeri nefes gitmiyor ki. <sighs> Ne oluyor? Kriz geçireceğim. E kim dedi sana beş kilo yemek ye? Kim dedi sana üç tabak yemek ye? Ya iki tabak çok güzel. İki dilim ekmek. Size bir diyet vereyim. Diyetisyen parası da almıyorum. Bedava. Size bir diyet vereyim. Tamam mı? Ya tam buğday ekmeğinden. Ha bu beyazlar perişan. O beyazlar var ya, yediğin anda şekeri tavan eder. Ya tam buğday olur ya da kepekli. Ondan sonra efendim kepekli ekmek. Kepekliler de şimdi içini boşalttılar gerçi. O da böyle hakiki kepekli olsa iyidir. Çavdar olur. Ondan sonra mısır ekmeği kuvvetlidir, yaramaz. Çok gaz eder, sıkıştırır, mahveder. Efendim kepekli ekmek iki dilim. En fazla. En fazla. İki dilim. Ama tabii dilimi bu kadar yaparsan onu bilmem. Milletin sakalı burnundan ölçtüğü gibi çenesine gelmiş bir tutam sakalım var diyor. Burnundan mı ölçeceksin? Çenenin altından ölçeceksin. Ha şimdi ince dilim, iki ke- dilim kepekli ekmek, ondan sonra efendim iki tabak yemek. İki tabak. Çorbasız olmaz. Ekmek sultan, çorba vezir, gerisi kıvır zivir demiş. Efendim çorbasız olmaz. Çünkü boş mideye kuru şey iyi değil. Kabız eder, hazımsızlık yapar. Çorbanızı yersiniz, güzel. Sebze çorbalarını tercih edin. Şeyler de olur, haşlama, koyun, kuzu, kemik çorba, onlar da olur. Hep faydalı şeylerdir. Ondan sonra bir tabakta sebze yersiniz. Yok efendim ben et yiyeceğim. O zaman sebze yeme. Pilav yiyeceğim, o zaman çorba pilav, tamam. Üç tabağa çıkmayın.
Üç tabak karnı tam dolduruyor. Tam dolmayacak. Tam dolmayacak. Bak üçte biri. Mutlaka doyacaksanız, yani mutlaka yiyeceksen, birkaç lokmayla idare edemem diyorsanız üçte biri yemek hakkı var. Üçte bir. Hoca efendi bu çorba içecek kısmındandır. Bunu öbür üçte bire nakletsek de <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne kadar plancısınız ya. Gitti doktora, doktor da ona bir diyet listesi verdi. Dedi doktor bey dedi, bunu yemekten önce mi yiyeceğiz, yemekten sonra mı yiyeceğiz? <laughs> Çünkü o kadar az bir şey veriyor doktorlarda. Şu kadar gram ekmek, işte otuz gram, üç zeytin. Ben size yedi zeytin veriyorum. Yedi zeytin yersiniz. Zeytin, peynir, biraz yani ama işte kibrit kutusu kadar derler. Şöyle iki tane kibrit kutusu kadar en fazla. Yedi zeytin iyidir. Çok kuvvetlidir. Yedi hurma. Yedi hurma ile adam harbe gider yedi gün be. Yedi hurma bir öğündür yani. Hadi aralarda içim bayılıyor, şekerim düşüyor bilmem ne. Arada da yedi hurma yersen. Berni hurması yersen şekerini de yükseltmez. Öbür hurmalar fazla yükseltir. Böyle idare edersin. Yemek iki öğün. Üç öğün develer yer. Yemek iki öğün. Ve lehum rizkun fiyâ bükreten ve aşiyâ. Cennette bile yemek sabah akşam diyor Kur'an. Yemek üç öğün olmaz. E arada kazanıyor muyum? O aradakinde diyorum işte o yedi hurma gibi şeyleri arada şey edersin. Yersin. Meyve veya bir şey. Yemek iki öğün. Ondan sonra iki öğünde de yiyeceğim bu kadar. Allah'ın izniyle hastada olmaz. Bütün hastalıklar bu mideden geliyor. Hangi doktora gitsen periz veriyor. Ve lienne kesreten nevm. Hadis-i şerif bitti. Çok uyumak nereden geliyor?